Merhabalar arkadaşlar. Şu anda İran sokaklarında geziyoruz. Muhteşem üçlü olarak. Böyle. Ve burada dikiş makinesi tamircisi Ali abimiz var. Ona gidiyoruz. O bizi önce yoldan çevirmişti ve kahvaltı ısmarlamıştı. Tereyağı, bal, kaymak. Alıştık ya biraz da. Gidiyoruz gene ısmarlar mı diye. Ama bu sefer bizden olmalı. Kendisini bir ziyaret edelim bakalım. Evet, Ali amcamıza geldik. Bakalım dükkanı açık mı?
Kapalı.
Ama kapalı.
Ama
Hayal kırıklığına uğradık. Biraz sonra gelir ama.
yani
iki bin on sekiz yılında Ali abimiz bizi yoldan çevirdi. Arkamızdan geldi ve dükkanına çağırdı. Bize çay ısmarlamıştı. Şimdi yıl iki bin yirmi iki Haziran ayı. Ayın sonuna doğruyuz. Bugünlerden yirmi dördü yirmi beşi. Ali abimizi gene ziyaret ettik. Ve kendisi aynı yerinde. Maşallah hiç yaşlanmamış.
Məmnun. Məni söyündürdünüz. Məmnun.
Sağ ol. Biz de seni görmekten çok mutluyuz Ali abi.
Çox məmnun.
Aynı dükkan. Ali abim yerinde. Ali abimin böyle anı defteri var. Her gelen turistlere buradan e, buraya yazdırıyor ismini, tarihini.
Xoş gəlmisiniz, xoş gəlmisiniz.
Bu kaçıncı defter Ali amca?
on səkkiz dənə dəftər.
Evet, bu on sekizinci defter. Bak bu kalınlıkta defter doluyor.
dolu, hepsi dolu.
Her gelen turistler uğruyor Ali amcaya.
Her Türkiye'nin
Onlar uğramasa Ali amca kendisi zaten onları alıp dükkana getiriyor. Demliğinde çayını demliyor, ikram ediyor ve burayı yazıyorlar. Ve bu on sekizinci defter. Gördüğünüz gibi burası da böyle dolu Ali amcamın anı defterleri. Evet, oralar.
on iki min kişi gəlibmiş yeddi ildə.
on iki bin.
yedi yılda on iki bin kişi gelmiş, anı defterini yazmışlar.
on iki bin kişi, yedi yıl.
Evet, Ali amcamın dükkanındayız.
Manavgat Antalya'dan da var ha. Alanya'dan var.
Yapma, Antalyalı var daha.
Var Manavgat Antalya'da. <laughs> Bak ama çok bu.
Ağa, gəl, gəl bura.
Coşkun geç otur oraya.
Çok var yani. Gel.
Xoş gəlmisiniz.
Ne?
Məmnun.
Otur. Manavgat'tan var, Alanya'dan var, Ma- Marmaris'ten var, Bodrum'dan var, Kuşadası'ndan var.
Şimdi Ali amcamla sohbete devam.
Evet, Ali amca çaylarımızı da katıyor. Çayı hazırmış, hemen demlemiş bile çayı.
Tabii, hem de Ali amcam.
Artık bu kadar çok insan gelince Ali amca bu konuda usta. Çay, kahve her zaman hazır.
Ali amcam.
Yoldan her an bir geçen olabilir. Geçtiği zaman Ali amcaya hemen onu yakalar, burada çayı hazır.
Çayı içeri gönderin.
Yox, çayı gördüm, sizinlə danışdım.
Evet.
Əvvəl dedim çay dəmləyəcəm. Gördüm, gəldim çay dəmləyəcəm.
Evet. Muhakkak birisi geçecek, gelecek buraya.
Becə, gəlsələr, yüz dəfə də gəlsələr, yüz dəfə çay
<laughs>
Yola
Sağ ol.
dəmləyəcəm.
çıktın, baktın biz oradayız.
Mən bilmədim, bilmirdim.
Ama ben bildim.
Sizi gördüm, çox sevindüm, çox mənə lütf elədi.
<laughs> Sağ ol Ali amca.
Ben bildim. Ali amca bu Ali amcaya benziyor dedim bak. Bu Ali de bu da dedi ki her gördüğünü dedi Ali amcamı zanıyorsun dedi. <laughs> Bu aman dedi ben.
Herkese Ali amcaya benzetmeye başladın sen dedi.
Məmnun, məmnun.
Ben, ben bildim ama ben tam gör, tanıdım yani.
<laughs>
Axı mən böyük qoyuram. E, bu böyüküm, şapka böyüküm başımda olanda
Ben tanıdım.
He.
şey də, mən böyüküm də başımda deyildi. Siz necə tanıdınız bilmiyorum.
He. E, bir unutmadık.
<laughs> Unutmadık, unutmadık.
<laughs> Öyle de tanıdık, böyle de tanıdık.
Ben hemen ben göresiye tanıdım zaten de. E, oturuyordu. Seni bekliyorduk biz. E, orada bekliyorduk dedik bir şey içelim soğukluk. Ali amca gelir dedi bu zamana. İki kere geldik biz buraya.
Ali amca, ha, karıştıralım bunu.
İki kere aradık.
Biz karıştırmadan içemiyoruz.
Bilir, bilir.
İki kere aradık bulamadık seni.
E, sen e, qənd vurmusan, şeker koy.
Ha, yok ben vurmuyorum.
Şeker koy.
Yok ben içmiyorum.
Ne? Ne?
O ağzın tadını bilmiyor.
Şeker koymuyorum.
Sen şeker koyarsan?
Şeker koymadan tadı gelmez ki.
Şeker koyarsan?
Koydum koydum. Bizden evveli, bizden
Koydun.
Aldım ben.
bizden sonra on iki bin kişi ziyaret etmiş Ali amcayı. <laughs> on iki bin kişi. Bir, bir kaza kadar yani bir kemerin.